Gözlerim gözümde aşkı seçmiyor Onlardan kalbime sevda geçmiyor Ben yordum ruhumu Biraz da sen yor Çünkü bence şimdi herkes gibisin Yolumu beklerken daha dün gece Kaçıyorum bugün senden gezeceğim. Kalbime baktım da işte iyice Anladım ki sen de herkes gibisin. Güzbetin unuttum seni eminim. Maziye karıştı şimdi yeminim. Kalbimde senin için yok bile ki. Enim. Bence sen de şimdi.